Her şeyin bir baharı vardır. Kalplerin baharı Kuran, Kur'an'ın baharı da inmeye başladığı ay olan Ramazan ayıdır. Mübarek Ramazan-ı Şerif sevincimizin yirmi beşinci gününde Numan Sunal'ın sunumuyla Dumlupınar Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir'le birlikte ezgi ve ilahileriyle İbrahim Cuşan canlı yayın konuğumuz oluyor. Kanada'da İftar Sevinci canlı yayın programımıza özlem ve muhabbetle bekliyoruz. Kanada'da İftar Sevinci programı saat yedi P M'de YouTube kanalımız Anatolian Voice of Canada, Kanada'nın Anadolu Sesi ekranlarında sizlerle.